Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dört oynayacağız arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın yanınıza. Film izler gibi izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler. Evet, bir hırsızın e, sonu, bir de kayıp miras var. Bir hırsızın sonundan başlayalım. Yeni oyun diyelim. Ortalama diyelim. Devam. Oyunu kaydet diyelim. Ve oyunumuza başlayalım. Ben bir şans adamıyım. Ve kendi şansımı aramalıyım. Henry Avery. bin dokuz yüz şey bin altı yüz doksan dört. Oyun arkadaşlar tamamıyla Türkçe, seslendirmesi Türkçe. Ya şimdiki oyunlarda bile hala Türkçe seslendirme yapmıyorlar. Ya bırak Türkçe seslendirmeyi, yani Türkçe altyazıyı bile zor getiriyorlar. Neyse, oyunumuza başlayalım. Fırtınalı bir günde.
Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan!
Neyse.
Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Bunlar abi kardeşler.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Yalnız grafikler mükemmel bu arada.
Ha siktir. Geliyorlar. Botları daha küçült. Çarp şunlara. Aldım. Hey kötü herifler. Kafanızda değil kendi hazinenize vurun.
Tekneye çarpacağım. Çarptım bir tane. Şuna da çarpmak istiyorum.
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Ulan sağa yapıyorsun. Ha, bir dakika.
Ya atladı.
Hadi yürü bakalım.
Ah büyük gemi, büyük gemi.
Ee,
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar.
bu sefer yapacağım.
Adaya doğru devam et. Önüne geçmelerine izin verme.
Öldük. <laughs>
Ah büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Önüne geçmelerine izin verme.
Of. Ana. Of. Motorlara takılmaktan son anda kurtulduk. Tekrar yukarı çıkalım.
Nathan!
Lan yukarı çıksana.
Lan motor gitmiş. Ne? Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Uçur şunları havaya. Bomba atlardan. İndirin şunu. Çantada çek.
Ah siktir.
Al sana karma.
Siyah gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme var. Evet, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet, hadi gidelim artık. Kayalar ileride.
Evlerin arasından geçip onları bitirelim.
Zor görüyorum. Siktir. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağdalar. Dikkat, dikkat.
Ah, siktir.
Nathan!
Çok sürükleyici bu arada. Ne oldu ki bize acaba?
Nathan.
Aa, bu Nathan'ın küçüklüğü.
Nathan.
Bunlar bir yetimhanede büyüyorlar. Annesini babasını kaybetmişler büyük ihtimalle.
Seninle ne yapacağız biz?
Öyle hatırlıyorum ya da oyunu bitireli bayağı oldu çünkü.
Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Evet.
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Günah çıkartırken mi? Ha, günah çıkartırken. <laughs>
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Kardeş dediğin abisine çekecek tabii ki.
Sam.
Evet. Kurumdan kaçma vakti geldi.
Gördüm seni.
Cezbedici macera.
Çevresinden yukarıya. Wow.
Buradan nasıl tırmanacaktık biz? Ha, buraya tırmanacak.
Ah, çok kaygan.
Ya bir nevi hem oyunu anlatıyor aslında, bir de dur. Ee, hem de hikaye baştan anlatıyor. Şöyle grafikler falan çok güzel bu arada ya. Dur. Sen neredesin? Buradan şimdi içeri gireceğiz galiba.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Oradan dışarı çıkamıyoruz. Ya bu eski yapılar ne kadar güzel ya.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
Ama ondan hala ümitliyiz.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
İyi geceler rahibe. Sigarasını yak tam olsun.
Nathan!
<laughs>
Benimle gel delikanlı.
Sandım tokat atacak.
<laughs> Şimdi sigarasını yakarken nerede çıkacağız?
Rahibe Catherine.
Rahibe, oğlum hadi bırak sigarayı, çık hadi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın?
Geliyorum Peder.
Yine çıkıyor şimdi.
Hadi.
Öl- <laughs> Öldük. Zıpla. Buradan oraya zıpla. Şimdi bunun hızlı koşması neydi ya, bir dakika. Lan lan lan. Buradan nereye? Ha, şuraya çıkacağız. Gel buraya.
Çok az kaldı.
İnşallah boru sökülmez. Söküldü.
Sam?
Bak şimdi şaka yapacağım şimdi. Lan lan alsana şunu. Hı.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
He? Niye kavga ediyorsun lan?
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın.
Bizim klasik sözümüz.
Pekala.
Peki senin burada ne işin var?
Abi senin bir tanesi.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktı?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana elini ver.
Lan.
Hı.
Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
<laughs> Aç bırakıyorlar.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Bir şey değiştirmek istiyorum. Ee, seçenekler, tuş atamaları. Shift'le şeyi değiştirmek istiyorum. Dur. Ee, dur. Burada klavye nerede ya? Ee, yavaş yürü. Aynen. İleri dur. Neyse. Dur.
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan.
Burada hızlı koşmak yok mu acaba ya? Ben bulamadım.
Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
Aferin.
Bu tarafa. Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Ah, kolay oldu.
Kapı diye bir şey icat etmişler ama.
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa.
Evet öyle.
İşte hadi. Sıra sende.
Köylüye tırmanıyoruz. Evet hadi. Ha buradan mı çıkıyoruz? Ha.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Bir dakika, böyle bir giriş yapmışlar bahçeye. Hani bunun kapısı yok mesela, yani buraya yapmışlar da. Çok alakasız değil mi? Burada sadece güvenlik amaçlı mı koymuşlar?
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Tuttum. Ah, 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 işte.
Helal lan sana Nathan.
Abartmaya gerek yokmuş. Yanımdan uzaklaşma. Havalı ama ha?
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Ya bunun hızlı koşmasını ben çözemedim ya. Herhalde düz mü koşuyorsun?
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Ah! Ya ve dikkatli.
Aman be. Günah mıydı? Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan?
Hiç olmadığım kadar.
Evet.
Buyur öyleyse.
Merhaba. Buradan karşıya mı zıplayacağız? Hmm.
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
Bu kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön. Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil.
Bayağı güzel değil mi?
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
<laughs>
Burada bekle ve beni izle. Oo, oo, oo. Sıra sende.
Pekala, yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter.
Lanet olsun! Ah!
Aa, tuttum. Hadi.
Gerizekalı. Sırf bir hediye göstermek için canımızdan oluyorduk ya şerefsiz.
Hadi.
Bu nasıl bir abilik?
Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et.
Gene mi ip?
Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Ver lan şunu.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! <sighs> Tamamdır.
Şimdi de aşağı.
Hoppa. Sonunda yere bastık ya.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah, pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C C'lik mi aldın?
<laughs> iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım.
Plakası yok.
Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığını?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Vay be.
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi.
Hey, yetimhanede kalması aslında güzel bir şey ama
Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda.
hadi gidelim.
Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Yaşasın. Benim de motorum var arkadaşlar. İstersen. <laughs> Annesinin eşyaları çalmaya giderken yakalanmışlar.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Belki on senedir içerideler.
Heh. Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Gel buraya. Seni şerefsiz.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
¡Vuelve ahí!
A ver cómo te sales de esta, cara.
Şerefsiz.
¿Qué tal esto?
Oğlum yetim mi bıraktınız lan?
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Abisini çağırın bunu.
Bunu sen istedin.
Dişlerimi dökülmüştür.
¡Vuelve ahí!
Tú lo empezaste.
Hadi.
¡Puedes hacerlo! ¡Derrota a ese gringo, amigo! Esto es por meterte con nosotros.
Ne kadar hayvan bir şerefsiz.
Ahora sí, pendejo.
¡Dale una paliza!
Te vas a arrepentir. ¿Está dónde el extraño, amigo?
Oğlum uzak dur diyorum lan sana.
Siktir.
Te voy a matar, come mierda.
Camlara da bastık.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Parmağım, <laughs> parmağım yoruldu basmakta.
Çekilsene be.
¡Ya basta!
Vur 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 vur. Şerefsiz.
Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Siktir lan.
Hey, biz kavga etmiyorduk ki.
Şerefsiz.
Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Siktir lan. Sensin şerefsiz. Evet, küçük bir hırsızlıktan cezaevlerine arkadaşlar.
Abre.
Hırsızlık yapmayın, hırsızlık kötü bir şeydir.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım.
Ee, Birinciliği attım.
Gracias.
Evet arkadaşlar, bunu şimdilik burada bırakalım. Ee, bir sonraki bölümün devamı için lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.